Konumuz uygun aydınlatma nasıl olmalıdır? Şimdi çocuklar, aydınlatma var ama bunun uygun uygun olmayanı da mı var? Hiç derslerimizde anlattığımızdan hatırladıklarınız var mı? Yani biz ders çalışırken sınıf ortamında ya da bir yere gidiyoruz, sokağa çıkıyoruz, sokaktaki aydınlatmalar, arabamızın içindeki aydınlatmalar, hepsini düşünebilirsiniz. Aydınlatma sizce nasıl olmalı? Mesela düşünün, evdesiniz, odanızdasınız. Odanızın ışığı nereden geliyor? Tepeden geliyor değil mi çocuklar? Tepeden geliyor ve bütün odanızın her köşesini aydınlatacak şekilde. Ya da şöyle düşünün, sadece odanızın bir köşesinden geliyor olsaydı ne yapardınız? Her tarafı aydınlatmamış olurdu. Ya da odanızdaki eşyaların hepsine hakim olamazdınız. Aradığınızı bulma ya da bir işinizi halletme konusunda sıkıntı yaşayabilirdiniz. Şimdi biz metnimizi okuyalım. Ben kendimi şöyle şuraya taşıyayım. Başlayayım. Uygun aydınlatma nasıl olmalıdır? Göz sağlığımız için aydınlatma konusu da oldukça çok önemlidir. Bu konuda şu hususlara dikkat etmeliyiz. Oturduğumuz ve çalıştığımız ortamlarda ışık doğrudan gözümüze gelmemeli. Nasıl ki güneşe direkt baktığımız zaman gözlerimiz kendini korumaya alıyor, kısıyoruz böyle gözlerimizi. Evde ışığa da bakarken, ampule ya da avizelere bakarken ne yapıyoruz çocuklar? Gözlerimizi kısıyoruz. Ya da bize fener tutulduğu zaman ne yapacağız? Gözlerimiz kendini korumaya alacak. Çünkü bizim gözümüzün alacağından fazla ışık, yani alması gerekenden fazla ışık aldığı zaman gözümüz zarar görmeye başlayacaktır. Otomatik olarak gözümüz, göz kapaklarımız, gözümüz koruma anlamında kendini kısıyor, kapatıyor ki içeriye az ışık geçsin, gözlerimiz az zarar görsün diye ya da hiç zarar görmesin diye. Devam edelim. Oturduğumuz ve çalıştığımız ortamlarda ışık doğrudan gözümüze gelmemeli dedik. Evet. Işık gereğinden fazla ya da az olmamalı. Sınıfımızı düşünüyoruz çocuklar. Perdeleri kapattığımız zaman diyoruz ki bazen evet öğretmenim çok rahat ediyoruz işte ışıkları kapattığımızda, ama gözümüz elimizdeki yazıları görebilmek için daha çok güç sarf ediyor. Daha çok efor sarf ediyor. Daha çok anlamak için gözlerimiz büyüyor. O oradaki ayrıntıyı görmeye çalışıyoruz falan filan. Ama yeterli ışık olursa gözümüz normal büyüklüğünde, normal seyrinde devam edecek değil mi? Görmek için çok fazla enerji sarf etmeyecek. Devam edelim. Işıklar aydınlatılacak ortama yöneltilmelidir. Şimdi çocuklar, ben evime ampul aldım. Bakın. Bu ampulüm olsun benim. Bakın ağız kısmı burası. Işık yayan kısım burası olsun. Ben ampulü bu şekilde görüyorum değil mi? Tavanlarda, hepimizin tavanında, işte duvarlarda, orada, burada, her yerde var. Bu ampuller aşağıya doğru odayı aydınlatacak şekilde. Peki hiç şöyle ampul gördünüz mü? Tavana doğru. Yukarıdan demir geliyor ve tekrar tavana dönüyor. Gördük mü böyle?
Öğretmenim olmaz diyorsunuz. Neden olmaz çocuklar? Çünkü sadece bu tavanı aydınlatır. Bana ne lazım? Hepsini aydınlatacak şekilde aydınlatmanın yerleştirilmiş olması gerekiyor. Değil mi çocuklar? Devam edelim. Hemen. Burada örneğimizde olduğu gibi bakın ışıklarda. Bu yanlış yerleşim. Bu ise doğru yerleşim. Neden? Çünkü o da odayı aydınlatacak şekilde yerleşmiş. Işıklarımız odayı aydınlatacak şekilde yerleşmiş duruyor. Devam edelim çocuklar. Işık çevreyi etkiler mi? Hemen buradaki metnimizi inceleyelim. Işığın gereğinden fazla ve yanlış kullanılmasına ışık kirliliği denir. Işık kirliliğini hemen düşünelim. Düşünelim, düşünelim. Bir örnek verelim. Hadi hatırlayın çocuklar. Evinizde ışık kirliliği, cadde sokaklarda ışık kirliliği. Gereğinden fazla ışık olduğu zaman çocuklar çevrede bir ışık kirliliği olacak. Tıpkı gürültü kirliliği diyoruz ya. Yani gürültü dediğimiz şey neydi? Karışık olarak bütün seslerin kulağımıza gelmesi ama hiçbirini anlamıyoruz. Ama sesler gelmeye devam ediyor. Çevrede bir ne oluşmuş oluyor? Gürültü kirliliği oluşmuş oluyor. Çünkü benim kulağım duyabileceğinden fazla bir sese maruz kalmış oluyor. O zaman hiçbir sesi anlamlandıramıyor. Ve hiçbir sesi anlamıyor. Hiçbir sesin anlamını çıkaramıyor ve dönüt de yapamıyor. Şimdi çocuklar elektrik anlamında baktığımız zaman evinizdesiniz, odanızdasınız. Odanızın duvarlarına birçok ışık yerleştirdiğinizi düşünün. LED'ler, yanıp sönüyor ışıklar, ampulünüz, gece lambanız, fenerleriniz hepsinin odayı aydınlattığını düşünün. Bunun hangisinin faydasını göreceksiniz? O an odayı boğmuş oluyorsunuz. Neye boğmuş oluyorsunuz? Işığa. Kontrolsüz bir ışığa maruz kaldığı için ortada ne oluşmuş oluyor çocuklar? Işık kirliliği oluşmuş oluyor. Adı üzerinde kirlilik. Çocuklar kirliliğin bize bir faydası var mı? Kirin bize bir faydası var mı? Hayır yok. Işık kirliliği olsun, gürültü kirliliği olsun, yani ses kirliliği diyelim. Bunların hiçbirinin bize bir faydası yok. Her şey net, anlaşılır ve olması gerektiği kadar kullanmalıyız, almalıyız. Devam edelim çocuklar. Metnimize buradan devam ediyoruz. Işık kirliliği yapay parlaklığa neden olur. Bu durumda gök cisimlerin gözlenmesi zorlaşır. Çocuklar hemen. Gök cisimlerinin gözlenmesi zorlaşır. Aynı zamanda doğal hayatı da etkiler. Evet. Doğal olarak yapmış olduğumuz işlerimizde aksaklıklar meydana gelir. Çünkü ışık, bütün ışıklara maruz kalmak, karışık ışığa maruz kalmak bizim algımızı zedeleyecektir. Bakın çocuklar. Gök cisimleri birinci maddemiz. Hemen şurayı şöyle yapalım. 1. Doğal hayatı etkiliyor değil mi çocuklar? Evet, ama bunun öncesinde ilk olarak şundan bahsediyoruz. Gök cisimlerinin gözlenmesi.
2. Doğal hayat olumsuz etkileniyor. Uzaktan baktığımız zaman birçok ışığı bir arada görmek çok eğlenceli gelebilir, kıpır kıpır gelebilir ama insan sağlığı için, gözümüz için, algımız için bu kadar ışık kirliliğine gerek yoktur çocuklar. Daha sonra ışık kirliliği olursa çocuklar ne olacak? Göçmen kuşlar yollarını şaşıracaklar. Çocuklar biliyorsunuz güneşten gelen ışık yayıldığı için çevreye göçmen kuşlar yönlerini bundan yararlanarak buluyorlar. Ve eğer böyle bir durum, ışık karmaşası oluşursa ne olacak? Yönlerini şaşırmış olacaklar. Devam edelim. Deniz kaplumbağalarının yollarını bulamamasına sebep olur. Işığın geldiği yöne yönelecekleri için çocuklar yine biz ne yapıyoruz? Deniz kaplumbağalarını da yazıyoruz. Baktığımız zaman hani ışık kirliliği sadece bizi etkileyecek gibi görünüyor ama hayır. Başka bizim dışımızda neleri etkiliyormuş? Tekrar edelim çocuklar. 1. Gök cisimlerini gözlemlememize engel oluyor. Doğal hayat olumsuz seyredecek. Doğal hayatı olumsuz yönde etkiliyor. Göçmen kuşlar yönlerini bulmakta, yollarını kaybetmekte, yollarını şaşırmaktalar. Deniz kaplumbağalarının yollarını bulamamasına sebep oluyor, bulmasına engel oluyor. Devam edelim çocuklar etkinliklerimizle. 1. Cümlelere göre doğru görselin altındaki kutucuğu işaretleyiniz. Oturduğumuz ortamlarda ışık doğrudan gözümüze gelmelidir ve gelmemelidir. Şimdi çocuklar, oturduğumuz ortamlarda ışık doğrudan benim gözüme şu an tam direkt gözüme geliyor olsa ne olacak? Göremeyeceğim, gözümü kısmaya çalışacağım. Işık doğrudan gözüme gelmeyecek. Önümü ya da meşguliyetim neyse o ortamı aydınlatacak şekilde tasarlanmış olması gerekiyor. Bakın çocuklar, tepeden gelmiş, buradan gelmiş ve buradan gelmiş. Hangisi doğru ise işaretliyorsunuz. Devam edelim. Aydınlatma gereğinden fazla ya da az olmamalıdır. Evet, gereğinden fazla olursa gözüm yorulacak. Az olursa yine gözüm görmek için yorulacak. Devam edelim. Yine işaretlemeyi siz yapıyorsunuz. Işıklar aydınlatılacak ortama yöneltilmelidir. Ya elbette çocuklar, şimdi düşünün. Bizim oturduğumuz odalarımız, salonlarımız, mutfaklarımız, evlerimize baktığımız zaman ışık sadece tavanı mı gösteriyor çocuklar? Tavanı mı gösteriyor ya da bizim oturduğumuz alanı mı? Tam ortada oluyor ya da uygun yerlere eşit bir şekilde dağıtılmış oluyor. Rahatsız etmeyecek şekilde, insan sağlığına zarar vermeyecek şekilde oluyor ve aydınlatma sağlanmış oluyor.
Devam ediyoruz. Buradaki etkinliğimizde hangileri ışık kirliliğinin olumsuz etkileridir? Gök cisimlerinin gözlenmesi bahsettik mi? Geçici körlük, bundan bahsettik mi? Göçmen kuşların yollarını şaşırması. Hangileri varsa onları işaretliyorsunuz çocuklar. Kendimi şuraya taşıyayım. Başlıyoruz. Aşağıda yanlış kullanımıyla ilgili bazı fotoğraflar veriliyor. Neyin yanlış kullanımı? Işığın. Bu fotoğraflardaki yanlışların anlatıldığı cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen sözcüklere uygun olarak biz tamamlayacağız. Bakalım sözcüklerimiz neler? Işık, lambalar, sol tarafta fazla. Çocuklar biz derslerimizde bahsetmiştik. Neyden bahsetmiştik? Odamızdaki ışıklar, masamızdaki ışıklar. Eğer biz sağ elle yazıyorsak soldan gelecek, sol elle yazıyorsak sağdan gelecek. Sebebi ise ben sağ elimle yazarken soldan gelen ışıkla beraber yazımın üzerinde bir gölge oluşmayacak. Gözlerim o yazıyı anlamak, yazdığımı kontrol etmek için gereğinden fazla enerji sarf etmemiş olacak, yorulmamış olacak. Devam ediyor. Ders çalışırken lamba doğru konumda olmalıdır. Işık kaynağının ne tarafta olması lazım? Gündüzleri ışığın yeterli olduğu durumlarda aydınlatma araçları kullanılmamalıdır. Gereksiz yere yanan kapatılmalıdır değil mi? Lambalar kapatılmalıdır gibi çocuklar. Burayı da sizler tamamlıyorsunuz. Burada var olan bilgi kısmımızı özenle ve tane tane okuyorsunuz. Burayı çocuklar. Notlarımızı alıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.